Çocuklar, yaptığımız matematik işlemlerini anladınız mı?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim, en çok ben anladım. Aferin size. Şimdi bunları defterlerinize geçirin. Ne oldu Esma'cığım?
Öğretmenim en alttaki soruyu pek anlayamadım ya.
8'den 2 çıkarttığımız zaman kaç kalır? 6 kalır.
6. Evet, teşekkür ederim.
Hadi bakalım defterlerinize bunları geçirin. Aa, zil çaldı. Beslenme saati. Kaldırın bakalım. Ay yupi, yaşasın. En çok sevdiğim bölüme geldik bile. Beslenme. Öğretmenim, karnımda zaten zil çalıyordu biliyor musunuz? Çok acıkmıştım. Hadi bakalım beslenmelerinizi çıkartın.
Evet. Öğretmenim Pelinsu'ya bakar mısınız? Beslenme çantası valiz gibi. <laughs>
Evet Pelinsu neden bu kadar büyük beslenme çantası getirdi? Ama öğretmenim ben doymuyorum ki. Çok acıkıyorum. Sabahtan akşama kadar okuldayız.
Öğretmenim annem böyle bir sağlıklı sandviç koymuş.
Bakalım içinde neler var onun.
Hemen şöyle açalım hemen.
Bakayım, sen bana ver bakayım. Hem de peynirli, güzel.
Evet, en sevdiğim.
Çok güzel beslenme çanta. Öğretmenim ben göstermesem olur mu ya?
O ne?
Göster göster Pelinsu, ne var? Bende de burger var işte. Ama kızım o şekerli ve paketli bir gıda. O olmaz, onu buraya bırak bakalım. Ya ama öğretmenim Esma baksana. Hamburgerini yiyor, sandviçini yiyor. Benim karnım çok aç. Onu buraya bırakır mısın Pelinsu?
O sağlıksız öğretmenim ya, birazcık da sağlıklı beslensin.
İyi, hadi açın bakalım daha başka neler var acaba? Ne oldu Esma, çıkarsana.
<laughs> Yok yok öğretmenim.
Ya öğretmenim ya ben bu oyunu hiç sevmedim ya.
Şey çıkartmasam olur mu? Öğretmenim bakın ben hem de süt de getirdim.
Bakabilir miyim sütüne? Ama bu çikolatalı süt Esma'cığım, bu süt olmaz. <laughs> Yuppi, yaşasın. Bak öğretmenim ben sade süt getirdim. Öğretmenim bu beslenme challenge'ını kesin ben kazanacağım. En sağlıklı şeyleri ben getirdim. Esma ne kadar abur cubur varsa getirmiş.
Öğretmenim sağlıksız bu ama.
Evet bak sen de paketli gıda getirmişsin Pelinsu, onu kabul etmiyorum. Ama havuç getirdim öğretmenim. Bak tavşan gibi yiyeceğim biraz sonra bunu. Tamam yiyebilirsin. Esma'nın da muzu var. Çıkartın bakalım başka neler var.
Böyle kraker.
Çubuk kraker. Aa Pelinsu o ne?
Aa, kedi maması.
Kedi maması getirdim öğretmenim. Hep biz mi yiyeceğiz? Birazcık da bu kedicik yesin dedim. Ay çok iyi düşünmüşsün ya. Hayvanları da beslememiz lazım. Sana artı 1 puan veriyorum Pelinsu. <laughs> Yaşasın.
Ama öğretmenim ya bugün kedi geleceğini bilmiyordum ya.
Düşünseydin o zaman Esma'cığım sen de. Bak Pelinsu ne güzel düşünmüş. Sınıfımızın kedisini besliyor. <laughs> Yaşasın yaşasın. Ben çok akıllıyım. Yesene ya pisi pisi. Sevmedin mi yoksa?
Esma'cığım o paketli gıdayı kabul etmiyorum. Onu böyle koy bakalım.
Ama öğretmenim ben bunu koymadım ki.
Ben mi koydum kızım onu senin beslenme çantana? Hadi bakalım, kedi de doymuştur Pelinsu. Bakalım başka neler çıkacak beslenme çantanızdan, çok merak ediyorum.
Ben bir kraker çıkarttım.
Aa, öğretmenim çekirdek getirdim. Kızım burası Allah Allah, sınıfta çekirdek mi çitlenir? Neden çitlenmesin ki öğretmenim? <laughs> Boş vaktimizde çitleriz işte. Çekirdek olmaz ya. Hem etraf kirlenir. Bak sınıfımız kirlenirse ne olur? Ne olur Esma?
Öğretmenim çok haklısınız. Okulun en kirli sınıfı seçiliriz.
Evet, o yüzden çekirdeği hemen kaldırıyoruz. Ama öğretmenim ya, ben çekirdeği çok seviyorum. Çekirdek benim kırmızı çizgim yani. Ya kızım çekirdeğini evde çitle Pelinsu, kaldır dedim sana. Bak sınıfımızı kirletiyorsun. Şimdi birazdan müdür gelecek ve sana çok kızacak. <gasps> Ay müdür mü gelecek? Hemen toparlayalım buraları. Ay müfettiş falan mı geliyor yoksa teftişe? Her an her şey olabilir. Hadi bakalım. Başka neler var acaba beslenme çantanızda, çok merak ediyorum.
Öğretmenim.
Aa, inanmıyorum sana Esma. Bunu senden hiç beklemezdim. Bu cipsin burada ne işi var?
Ben bunu teneffüste yiyecektim ya, dışarıda yiyecektim.
Hayır olmaz. Biz okula sağlıklı şeyler getirmemiz gerekiyor. Sana ceza geliyor. Tek ayak üstünde duracaksın biraz sonra.
Hayır, olamaz. Ben şimdi anneme ne diyeceğim?
Annene ne söyleyeceksin? Anneciğim bir daha benim beslenme çantama paketli gıdalar koyma. Öğretmenim çok kızıyor diyeceksin.
Aa, nasıl getirmiş?
Aa öğretmenim ya, bunu çantamın içine kim koymuş? Vallahi benim haberim yok. Kesin Esma koymuştur, bu kız var ya.
Öğretmenim ben koymadım.
Bana ne, bu benim değil. Ya kızım ben de koymadım senin çanta. Allah Allah.
Öğretmenim ben koymadım. Gerçekten yalan söylüyorsun.
Öğretmenim bu kız yaptı. Her şeyi bunun altından kalkıyor ya.
Ya Pelinsu yalan söylüyorsun. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben var ya düşük not alayım diye kesin bana böyle plan yaptı. Hain plan yaptı öğretmenim.
Hayır, ben öyle bir şey yapmadım.
Neyse ben sınıfın gizli kamerasına bakarım. Pelinsu'nun beslenme çantasına kim böyle noodle mudur, noodle mudur ne koyduysa göreceğiz, tamam mı?
Tamam.
Tamam öğretmenim. Açın bakalım. Ya şuna bakar mısın?
İlk sen aç.
Valiz kocaman. Böyle beslenme çantası mı olur Pelinsu?
Ay.
<laughs> Ayran işte en sağlıklısı. Çok severim öğretmenim ben ayranı. Aferin Pelinsu.
Kabul ediyor musunuz?
Öğretmenim benim beslenme çantamdan hep sağlıklı şeyler çıkıyor değil mi? Pek de öyle söylenemez Pelinsu. Kedi maması çıktı. Burger şekerleme çıktı. Çekirdek bile koymuşsun.
Noodle bile çıktı.
Evet, noodle bile koymuşsun.
Sanki susabileceğiz.
Hadi bakalım Esma, senin beslenme çantanda ne var?
Öğretmenim ayran sayılıyor muyuz?
Ayran sayılıyor tabii. Ayran çok faydalı.
Bubble tea getirmiş bize.
İnanmıyorum sana Esma.
Ama öğretmenim bu zararlı değil ki. Bak çok güzel bir şeye benziyor. İçinde meyve de varmış.
Ya Esma'cığım bunların içindeki meyve falan değil ya. Bunlar da baksana arkasında ne kadar uzun şeyler yazıyor. Kesin çok zararlıdır. Bunu da kabul etmiyorum. Ama Pelinsu'nun ayranı olur. Aferin sana Pelinsu.
Pelinsu sende başka neler var?
Oo, her şey var bende. <laughs> Bitmez ki benim beslenme çantam. Bir sürü şey var.
Market gibisin maşallah. <laughs>
Bir şey gördüm orada Pelinsu, çıkart bakalım. Ya öğretmenim ya ne olursunuz. Bunu...
Öğretmenim baksanıza pizzalı jelibonlu bir şey getirmiş.
İnanmıyorum sana, pizza, kola. Öğretmenim benim karnım acıkınca ne yiyeceğim? Yemek yiyeceksin. Tamam işte öğretmenim, bak bu da pizza. Pizza. <laughs>
Ama bu jelibon en sağlıksızdan.
Evet çok haklısın Esma'cığım, bu da olmaz Pelinsu. Ama öğretmenim ya siz de benim hiçbir şey yememi istemiyorsunuz. Ben burada açlıktan öleyim mi?
<laughs> Pelinsu sen niye ağlıyorsun? Bebek misin?
Ya bana bebek diyemezsin, tamam mı?
Tamam tamam.
Pelinsu tamam sus kızım, ağlama, çok çirkin ağlıyorsun. Öğretmenim eğer bu ayranı içersem ağlamam. Tamam tamam hadi iç bakalım.
Teneffüs bitecek. <laughs>
Ay evet ya, beslenme saati bitecek ve bu kızların hala çantasındakiler bitmiyor. Çıkart bakalım, çıkart Esma, ne var acaba orada?
Benim son bir şeyim kaldı. Ay hiçbir şey yok öğretmenim, bitti.
Göster göster getir.
Öğretmenim bakın bitti.
Bakayım bakayım Esma, yaramazlık yapma.
Var.
Yine mi paketli gıda?
Öğretmenim paketliden ne olur evde yiyoruz ya. <laughs> Şey yok.
Evde de mi yiyorsunuz? O zaman senin annenle de konuşacağım Esma. Ona da ceza geliyor. Çok kızacağım. Eve paketli gıda almak da yasak.
O da şey gösterse.
Tamam gösterecek. Ya bir dakika, bir şurada bir ağız tadıyla ayranımı içemedim. Zaten teneffüs bitecek ya. Birazdan İngilizce dersine başlayacağız. İyice sinirlenmeye başlıyor. Ya sen aman aman sinirlenme Pelinsu. Allah'ım şunun tipe bak. <laughs> Aa işte son olarak da lokum getirdim öğretmenim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Tatlı konuşalım.
<laughs> Ay o da şekerli ama Pelinsu. Ama öğretmenim siz de hiçbir şeye izin vermiyorsunuz ya. Ben sadece havuç mu yiyeceğim? Evet havuç çok sağlıklı, hem gözler için de çok iyi. Ya ama öğretmenim birazcık lokum yesek ne olur ki? Benim bunu var ya dayım getirdi biliyor musun bana? Ta nerelerden geldi bu, senin haberin yok bir kere. Pelinsu sınıfa lokum da getirmişsin kızım ya. Kesinlikle seni müdüre şikayet edeceğim. Böyle beslenme çantası olmaz. Ne? Beni müdüre şikayet mi edeceksin? Ne olur öğretmenim yapma, yalvarıyorum sana. Bir daha asla getirmeyeceğim öğretmenim.
<laughs>
Çok lezzetliymiş. Hadi bakalım başka neler kaldı beslenme çantalarınızda? Oo öğretmenim ben de hiç bitmez ki. Vallahi bir sürü şey getirdim ha. Ay Pelinsu senin bu kadar çok yemek yediğini bilmiyordum kızım. Öğretmenim siz bana ne bakıyorsunuz böyle? Vallahi ben çok yemek yiyorum çok. Hadi göster bakalım baş.
Öğretmenim vallahi benim bitti.
Aa! Bir somon ekmek getirmiş. İnanmıyorum sana. Öğretmenim ne yapabilirim ki? Bütün abur cuburlarımı aldınız elimden. Ben de bari bu ekmeği yiyeyim. Kuru ekmek yiyeceğim artık. Ne yapabilirim? Ya Esma'cığım sen de ağzında yemek varken gülme. Neden gülüyorsun? Boğazına kaçacak. Aa, fırından taze almıştım biliyor musunuz? Sıcacık ister misin öğretmenim? Ya yok kızım istemem. Ye öğretmenim ye ye. Çok güzel. Çok çıtır çıtır.
Allah'ım umarım annem beslenme çantama sağlıklı güzel şeyler koymuştur ya Rabbi. Ana bitmiş benimki.
Ay bitmiş mi?
Oh. Sonra disipline gidecektim valla.
Az kalmıştı zaten Esma. Seni disipline yollayacaktım. Bütün sağlıksız ne varsa doldurmuşsun beslenme çantanı. Annenle de konuşacağız. Pelinsu senin bitmiştir herhalde değil mi? Ya bitmedi öğretmenim.
Yeter yani.
Bence de yeter.
Soda. <laughs>
Kız sen sodayı niye getirdin Pelinsu? Öğretmenim bakar mısınız bir beslenme çantamdan çıkanlara? Ben bu kadar çok şeyi yersem ne olur? Göbeğim şişer, hazımsızlık olur diye ben de soda getirdim. Pes doğrusu. En sağlıklı şeyi getirmişsin. Aferin sana Pelinsu.
Ne? Sağlıklı mı?
Evet. Soda maden suyu çok sağlıklı. İçinde bir sürü mineraller var.
Öğretmenim bu şey ya.
Hayır bak içi şekerli değil. Bak gördün mü? Meyveli falan değil. Şeker değil. Sade soda ya çok faydalı. Aferin Pelinsu. Şöyle bir bakıyorum. Keşke bakmasaydım mı diyorum. Sağlıklı ne var? Esma'nın elinde bir şey var. Sandviç var. Muz var. Pelin Su'da bir ayran var. Ekmeği saymıyoruz. Ekmek kilo yapar. Soda var. O güzel. Burada sade bir süt var. Galiba ikiniz de berabere kaldınız. Aa bak bir de Pelin Su'nun havucu var. Pelin Su'nun havucu olduğu için Pelin Su kazandı bu beslenme challenge'ı.
Benim de muzum var. Benim de muzum var.
Aa haklısın, senin de muzun vardı. Kızlar sizi uyarıyorum. Bir dahaki sefere yine beslenme çantanızı karıştıracağız. Tamam mı? Bakacağız içinden neler çıktığına.
Ay! Öğretmenim ittirdi.
Görüyorum. Cümlem bitsin ondan sonra ona kızacağım zaten. Beslenme çantanızı yine kontrol edeceğiz. Tamam mı? Böyle sağlıksız şeyler getirirseniz size ceza vereceğim. Bu seferlik affediyorum. Yuppi! Canım öğretmenim benim. Bizi affettiğin için sana teşekkür ederim. Şimdi hangisini yiysem ki acaba? Tabii ki de hiçbirini yemiyorsunuz. Sen ayranını içiyorsun Pelinsu. Ayran mı? Al al bu ayranını al.
O benim de.
Hayır o cips yasak. Esma sen de buradan muzunu yiyorsun. Tamam mı?
Muz da bana kaldı ya.
Evet bir dahaki beslenme challenge'da görüşürüz kızlar.
Hı.